Şeyh diyorlar bunlar. Şeyhan diye burası Şeyhan diyor.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, nihayet Laleş Tapınağı'na, Ezidilerin ibadet ettiği ve hac yapmış oldukları Laleş Tapınağı'na geldik.
Çocuklara şeyh diyor.
Şu anda burada çok ciddi bir restorasyon söz konusu. Ee, ben değişik kaynaklardan okuduğumda on yedi milyon dolar gibi e, bir şeyle buraya bütçeyle restorasyon yapıldığını okumuştum. Ee, herhalde bu on yedi milyon dolar buraya sarf edildikten sonra çok ciddi bir e, değişim ve dönüşümün olduğu gözlemlenebilecek. Orhan abi, buradaki e, kardeşlerimiz ayakkabılarını çıkartarak gidiyorlar. Bundaki şey ne?
Ha bir dakika bir dakika.
Bir bilginiz var mı?
Şöyle. Bilmiyorum.